Tarihin en eski dönemlerinden beri insanlar yerin altından gelen bir sırrı keşfettiler. Dokunduğu her şeyi güzelleştiren, sağlığın ve huzurun kaynağı mucize bir su. Bu suyun Avrupa'nın en güneyindeki merkezi, dünyanın en zengin minerallerini yeryüzüne taşıyan eşsiz bir yer. Termalkent Karahayıt. Güneşin tüm cömertliğiyle 12 ay boyunca ısıttığı bu özel topraklarda kurulan Termalkent Karahayıt, kırmızı ile yeşilin muhteşem uyumunu hissetmeniz için sizi bekliyor. Termalkent Karahayıt, tarihten gelen sağlık.